Derslerini oyunlarla sevdirmeye çalıştı. Trafik kurallarıyla çocuk oyunlarına başladı. Beğeni toplayan çalışmalarını matematik ve İngilizce gibi derslerle devam ettirdi. Sıra dışı hayatlarda sıra, zor dersleri sevdiren adam Mehmet Ali Okur'un hikayesinde. Sıra Dışı Hayatlar bugün 14.30'da TRT Haber'de.
Mehmet Ali Bey'in bu gayreti özellikle zor öğrenen çocukların veya öğrenme güçlüğü olan çocukların eğitilebileceğine dair inancı beni çok etkiledi açıkçası. Ben o yönüyle inandım Mehmet Ali Bey'in bu çalışmalarına. Yaptığı çalışmaları inceledim. Tek tek baktık. Birlikte sordum. Açıkladı, gösterdi. Hepsi makul şeyler, olabilecek şeyler ve bir an önce de hayata geçirilmesi gereken şeylerdi.
Dersleri oyunlarla sevdiriyor. Trafikle başladı, matematik, İngilizce ve diğer derslerle devam etti. Birçok dersi artık oyunlar aracılığıyla öğretiyor. Zor dersleri öğrenciye sevdiren eğitimci Mehmet Ali Okur'u canlı yayında ağırlıyoruz. Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, Ayşe Tümer İlköğretim Okulu'ndaki programımız devam etmekte. 5D sınıfı öğrencileriyle ve Mehmet Ali Okur hocamızla birlikteyiz. Hocam kısacık sizi bir tanıyalım.
Özellikle ilköğretim öğrencileri ve aileleri ekranlarının başına kilitlensin diyorum. Çünkü çok önemli bir projeden, bir icattan bahsedeceğiz. Eğitimci, araştırmacı Mehmet Ali Okur, eski Milli Eğitim Müdürlerinden aynı zamanda kendisi güzel bir icat yapmış. Çocuklara oyun kartlarıyla dersleri daha kolay öğretmekle ilgili çalışmaları var, güzel icatları var. Bugün bununla ilgili konuşacağız. Oyunla öğrenmenin üzerinde duracağız.
Matematik ve İngilizce öğrencilerin korkulu rüyası olmaktan çıkıyor. Konya'da emekli öğretmen Mehmet Ali Okur'un hazırladığı oyun kartlarıyla dersler artık daha eğlenceli.
Korkulan bir derstir matematik. Kırık gelen bir matematik notu tüm karnenin kaderini değiştirir.
Denedim, gördüm ki bu oyunlarım çocukların korkulu rüyası olan matematiği artık severek, isteyerek oynadığı için daha kalıcı, daha etkin bir şekilde öğrenmelerine sebep olacak. Şimdi oyun başlıyor.
Mehmet Ali Okur 28 yılını eğitime vermiş ama eğitimden kopamamış. Özellikle öğrencilerin matematik öğrenmede çektiği sıkıntılar hep aklını kurcalamış.
İyi bak bakalım. Benim dersimi herkes iple çekerdi. Öğretmenim ne zaman ders yapacağız? Benim amacım lokallerdeki, kahvehanelerdeki motivasyonu sınıfa, eve taşımak. Yani oyundaki motivasyonu eğitime taşımak. Kırmızının cevabını siyahtan bakacaksınız, siyahın cevabını kırmızı.
Oyun oldukça basit ve öğretici. Ortaya dizilen kartlardaki sayıları elinizdeki işlem yazılı kartlarla eşleştiriyorsunuz. Ancak bütün işlemleri takip etmek ve doğruluğunu kontrol etmek zorundasınız. Bu da tabii çok dikkatli olmayı gerektiriyor.
Soracağım soruya bir dakika içinde cevap verirseniz kart vereceğim. Ama bir dakika içinde cevap veremezseniz sınıfa soracağım. Siz parmak kaldırmadan, izin almadan cevap vereceksiniz. Oyun başlıyor.
9'dan 2 çıktı kaç kaldı? Evet. Bu sınıf iyiye benziyor. 20'den 3 çıktı kaç kaldı?
17. 17.
Şu yandan geldi. Dur efendim. Azıcık zor olsun bakalım. 13'ü 2 ile çarpacağız.
26.
Dur efendim. 24 ile de toplayacağız.
50.
Maşallah maşallah. Bunlar cin gibiler ya maşallah. Efendim azıcık zor soracağım. 40'ı 2'ye böleceğiz. Çıkan sayıyı da 32 ile toplayacağız.
52. 52.
Şimdi bu yana dedi. Dur efendim. Azıcık zorlaştıracağım. Evet. 42'den 8 çıkaracağız. Çıkan sayıyı 31 ile toplayacağız.
65. 65.
Maşallah maşallah. Bunlar neymiş ya? Evet, bunların söylediğinden başka hangi sayıyla hangi sayıyı çarparsak sonucu 36 olur. Evet.
6 kere 6 demiştim.
Onlar söyledi. Söyle bakalım. Evet.
Kere 18.
Alkışlıyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Aferin. Çok iyi bakın. Bu kaç?
36.
Tersini okuyun.
63.
63'ten 36'yı çıkarın bakalım. 63'ten 36'yı çıkarın bak.
29. 27.
27 doğru. Alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz tekrar. Evet. Ayağa kalkın, ayağa kalkın. Evet.
Oyun çok güzel. Tam tekrar yaptırıyor. Yani tam işte beynimize sokuyor. Hiç unutmuyoruz. Oyun olduğunda kafamıza tabii daha iyi giriyor.
Oyun güzeldi, zevkliydi aynı zamanda. Hızlı işlem yaptırıyor. Matematiği derslerden, konu anlatımından daha iyi kafamıza sokuyor.
9 mu 6 mı?
6.
Eğitimciler de yöntemi oldukça verimli buluyor.
Tamamen öğrencinin dikkatini toplamaya çalışan, dikkatli olmasını sağlayan bir oyun. Çok güzel. Verimli olduğuna inanıyorum.
Sadece ezbere dayalı, sadece direkt anlatıma dayalı öğretimin kalıcı olmadığı, özellikle oyuna dayalı, öğrencinin istekli olduğu, öğrencinin arzulu olduğu çalışmaların daha verimli ve kalıcı olduğunu, hatırda kaldığını hepimiz müşahede ediyoruz.
Bu oyunla birlikte matematik korkulan bir ders olmaktan çıkacak gibi görünüyor.
Biz kendimize göre eğitim yapıyoruz. Yani biz diyoruz ki çocuğa bunu öğren. Halbuki çocuğun istediği oyundur. O kanalla girersek daha eğitici, daha öğretici ve en önemlisi dersi sevmesine sebep olacaktır.
Evet. Hocamıza bu değerli çalışmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ve başka başka çalışmalarda hocamızı görmek istiyoruz. Sağ olsun, var olsun hocam. Çocuklar sizlerle bütün dersleri seviyorlar. Çok sağ olun.